Avrupa Hastanesi yöneticilerinden Namık Çakıcı'nın ağabeyi Hanifi Çakıcı hakkın rahmetine kavuştu. Uzun zamandır mücadele ettiği elim hastalığın pençesinden kurtulamayarak hayata gözlerini yuman Hanifi Çakıcı'nın cenazesi öğle namazına mütakiben kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze törenine Avrupa Hastanesi Başhekimi Erol Bedir, Çağan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Çağan, İl Genel Meclisi MHP Grup Başkan Vekili Halit Demir, Türk Sağlık Sen Kayseri Şube Başkanı Doktor Ünal Polat ve çok sayıda vatandaş katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından omuzlarda cenaze aracına kadar taşınan Hanifi Çakıcı'nın naaşı Gesi İldem Mezarlığı'nda okunan Kur'an-ı Kerimler ve edilen dualar eşliğinde toprağa verildi.
Bir saniye. Tamam.